Başlar başlamaz Gençlik ve Kültür Merkezimizi proje değişiklikleri de yaptığımız Gençlik Merkezimiz sahilimizin en güzel yerinde yaklaşık 500'ün üzerinde salonlarımızda, yani hemşerimizi ağırlayabileceğimiz büyük bir salonumuzu da inşa ediyoruz orada. Gençlerimizin her türlü etkinliklerini yapabilecekleri, işte buradaki birçok sanatsal etkinliklerimizi hayata geçirebileceğimiz Ağustos sonunda bina çıkıyor. Sadece biz
Evet.
sadece bir işçiliği kalacak herhalde yıl sonuna kadar, yani yaklaşık bir 4-5 ay var önümüzde. 4 ay sonra geniş salonlara kavuşuyoruz. Bu daha başlangıç, yeni başlıyoruz. Güzel projelerimiz devam edecek. İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Başkan'la birlikte güzel bir işbirliği içerisindeyiz. Silivri'mizdeki hemşehrilerimize yakışır hizmetleri sizlerle buluşturmak için burada her zaman beraber çalışacağız ama beraber. Ben Yaşar abime, Yaşar Gören abime de teşekkürler ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Arkadaşlarımıza, sanatçı arkadaşlarımıza da kendilerine kutluyorum kendilerinden. Biz her zaman yanınızdayız, bilginiz olsun.
Sağ ol başkanım. Teşekkür ederim.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sayın Başkanımızın.